فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah Azze ve Celle'nin adı yazıldığı zaman Celle Celaluhu takısı kısaltma olarak C, C olarak yazılabilir mi? Ve mesela Peygamber Efendimizin ismi de yazıldığı zaman sallallahu aleyhi ve sellem kısaltma olarak S, A, V yazılabilir mi?
Evet, şimdi bunun aslına dönelim. Bunun aslı nedir? Aslı Arapçadır bunun. Arapçada da bu var. Sallallahu aleyhi ve sellem yerine sat harfi yazılıyor. Celle Celaluhu yerine cen, cim harfi yazılıyor mesela. Bunlar alimlerimiz bundan önce bazı eski kitaplarda da var. Eski dönemlerde. Sallallahu aleyhi ve sellem yerine sat, ayn, lam, mim yazılırdı. Sal'am. Kısaltmadır yani. Her birisinden bir harf yazardılar. Daha takvaydılar. Yeni dönem geldi ya, gerek yok, sad yaz. Bir harften hallet işi. Görüyorsun, takva babıdır. Ama birinci dönemde bu yokuydur. Onun için alimlerimiz diyorlar bu caiz değil. Nedir? Her Resulullah dedin sallallahu aleyhi ve sellem dersin. Her kitapta da yazsan bereket o kadar o kitapta artır. Hepsi sonusuna kadar kaç sayfedir? İki sayfa fazla yer kaplamaz. Kitap yüz sayfa ise yüz iki sayfa olur. Allah Celle Celaluhu, Allahu Teala, Allah Subhanahu ve Teala, Tebârekallahu ve Teala. Bunları hepsini yazmak lazım. Bir de o eskide neden sal'am yazmışlar? Çünkü mürekkep az, kağıt az, yer ne olsun? Fazla, bugün de bu sorun kalkmıştır. Onun için yazmak caiz değil, alimler illet de saygısızlıktır. Sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'dandır. Resulullah'ın sözüdür. Bunu kısaltıyorsun ama kendi sözünü yaz babam yaz. Bolt'tan yaz, harekeli yaz. Bu benim telifimdir. Ama Allah'ın kelamı. Ha? Onun için caiz değil arkadaşlar. Ha gelelim şu anda bu Arapçada tabi. Gelelim Türkçe'ye. Türkçe'de aynendir. Ne fark eder? Evet. Allah Teala yaratmış Türk dilini. Evet, harflerimizi değiştirdiler.
Değiştireni Allah bildiği gibi yapar. Ama bu bugün de bizim anladığımız dil olduğu için biz de mecburuz bunu asıl dilimize tartarım. Arapçaya. O zaman Türkçe'de de caiz değil. Ne yazacaksın? Sallallahu aleyhi ve sellem. Saat nokta bilmem ne yazsan ne? Ya zaten yani hepsi sallallahu aleyhi ve sellemleri yazsan hepsi dedikçe iki sayfa artmaz. İçinde ne kadar var ise. Allah dedin her zaman çıplak demeyeceksin. Selefin yolu değil Allah desin. Allahu Teala. Türkçesi Yüce Allah. Azim Allah. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellem. Her zaman bunu diyeceksin. Bunu yazacaksın da. Saygıdandır. Onun için biz Guraba yayınları olarak ilk günden bu sünneti Türkçe'de ihya edip önder olmaya çalıştık. Bugün de iki yüz kitabımız var Allah'a şükür. Hiçbirisinde S V bilmem ne yazılmamış. Ki ben şu anda lafız edemiyorum. Ne yazıldığını da bilmiyorum. Aynen kumutla tesbih gibi bir gün imam dedi kamat ver, ondan sonra bana dedi tesbihat yap. Ben vallahi orada dondum kaldım. Çünkü bilmiyorum marasimin şeyini. Allah kıyamet günü bana sormaz niye tesbihat marasimini bilmedi. Hoca dedi niye böyle yaptın hocam? Vallahi dedim bilmiyorum hocam. Ayetel Kürsi okuyun diye erzak ettim. <laughs> Subhanallah deyin. Bilmiyorum. Allah da bana sormaz. V S V nedir? Bunu bilmiyorum. Okumamışım. Ben, biz gurabı olarak sallallahu aleyhi ve sellem yazıyoruz. Ama ne yapıyoruz? Biraz küçültüyoruz onu. Boltunu. Yer de kaplamıyor. Güzel de oluyor. Bir fark veriyor. Araplar da ne yapmışlar? İç içe girecek bir simge gibi olmuş. O da makuldur. Yani en azından bir çözümdür ama güzeldir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kadar yazılsa tam o kadar daha güzeldir. Evet.